Used to konusuna ilk önce olumlu, olumsuz ve soru cümleleri çözerek başlayalım. Used to olumlu cümlelerde özneden hemen sonra gelecektir. D harfinin olmasına dikkat ediyoruz ve hemen arkasından kalıbın ikinci bölümünde to'yu unutmayacağız. Used to birlikte kullanılır ve used to'dan sonra ise fiil gelir. O zaman sıralamamızı şöyle özetleyebiliriz. Özne, used to ve fiil. Tabi bu anlattığım olumlu cümleler için geçerliydi. Olumsuz cümlelere geldiğimizde ise negatifte yani didn't'ı görmekteyiz. Neden didn't karşımıza çıktı? Çünkü used to geçmişe dair bir kullanımdır. Bu defa used kalıbının içindeki, used to kalıbının içindeki D harfinin gittiğini görüyoruz. Bunun sebebi did'in buradan ayrılmasıdır ve öne gelerek kendini göstermesidir. Didn't use to. Burada lütfen D harfi kullanmayın. Dediğim gibi didn't kullanıldığı için D'ye gerek kalmadı. Didn't use to'dan sonra yine yalın haldeki fiilimizi getiriyoruz. Özne, didn't use to ve yalın haldeki fiil. Geçtik soru şekline. Soru cümlelerinde geçmiş zamanın yardımcı eki olan did en başa gelir. Öznenin hemen başına. Daha sonra nokta nokta olan bölüme özneyi getiriyoruz ve arkasından ise fiilimizin önüne gelen used to ifadesini kullanıyoruz. Peki fiil nasıldır? Fiil yine yalın haldedir. Did artı özne artı used to artı fiil. Sıralamamız bu şekildedir. Cümlelerimizde eğer W H tarzında bir soru kelimesi olsaydı what, where, when, why, how gibi onlar tabii ki did'in önüne gelirdi. Özetlenecek olursa olumlu cümleler hariç used to kalıbının D harfini kullanmıyoruz. Bunun sebebi did'in iki yapıda kendisini göstermesidir. Formülümüzü öğrendik. Şimdi de nerelerde used to kalıbını kullanabileceğimizi inceleyelim. Geçmişe dair alışkanlıklarımızı ifade ederken used to kalıbını kullanabiliyoruz. Bunun dışında geçmişte düzenli olarak yapılan işleri yine used to ile ifade ediyoruz. Fakat dikkat etmemiz gereken nokta şudur. Bu işler veya bu alışkanlıklar artık devam etmiyor. Geçmişe dairdir. Örneklerimiz var. Tek tek bu örneklerimizde used to kalıbını inceleyelim.
İlk örneğimizde olumlu bir cümle görmekteyiz. Hemen okuyalım ve incelemeye başlayalım. I used to swim every week. Used to kalıbını eskiden diyerek tercüme edebiliriz. Olumlu bir cümle olduğu için D harfinin yapının içinde olduğunu görmekteyiz. Ben eskiden her hafta yüzerdim. İkinci örneğimize geçiyoruz. Soru cümlesi karşılıyor bizi. Did en baştadır. Özneden sonra ise used to ve yalın haldeki fiili görmekteyiz. Did your sister used to take piano lessons every week? Kız kardeşin eskiden her hafta piyano dersleri alır mıydı? Did en başta olduğu için D harfinin buradan gittiğini görmekteyiz. Fiil yine yalın haldedir. Üçüncü örneğimize bakıyoruz. Claire used to live in Scotland. Claire eskiden İskoçya'da yaşardı. But now she lives in Ireland. Ama artık, now artık diye de tercüme edilebilir. Ama artık İrlanda'da yaşıyor. Yine bir soru cümlesiyle devam ediyoruz. Did en baştadır. Did you used to kalıbımız özneden sonraki bölümde devam etmekte. Soru cümlelerinde hatırlıyorsanız did'den sonra özne geliyordu. Sonra da D harfi olmayan used to ifadesiyle yalın haldeki fiil geliyordu. Did you used to eat a lot of sweets? Buraya kadar olan bölüm sen eskiden çok şeker yer miydin anlamındadır. İkinci bir cümlemiz var. When bağlacıyla bağlanmış durumda. When you were a child, sen bir çocukken demektir. Sen bir çocukken çok şeker yer miydin? Diğer cümlemiz Mehmet, olumsuz bir cümledir bu cümle. Dolayısıyla olumsuzluk ekini özneden hemen sonra görmekteyiz. Mehmet didn't used to like. Mehmet eskiden sevmezdi. Neyi sevmediğine bakalım. Black coffee. Mehmet eskiden siyah kahveyi sevmezdi. Demek ki bu alışkanlığı değişmiş ve artık seviyor. Bu cümleden anladığımız odur. Geçmişte doğru olan fakat günümüz itibariyle artık doğru olmayan bir durumdan bahsederken used to kalıbını kullanabiliyoruz. Örneklerimize bakalım ve bu durumu örnekler üzerinde inceleyelim. This building is now a furniture shop. Bu bina artık bir mobilya mağazası. It used to be a cinema. Eskiden bir sinemaydı. Eskiden sinema olduğu doğru fakat günümüz itibariyle artık sinema değil. Bu durumu biz de used to ifadesiyle belirttik. İkinci örneğimiz She used to live in Liverpool. O eskiden Liverpool'da yaşardı. Demek ki artık orada yaşamıyor ve geçmişe dair bu bilgi artık geçerli değil.
I used to think Mike was unfriendly. Eskiden şöyle düşünürdüm diyor. Mike'ın pek de dost canlısı, arkadaş canlısı olmadığını düşünürdüm. Eskiye dair bir düşünce. But now I realize he is a very nice person. Ama şu anda veya ama artık onun çok hoş bir insan olduğunun farkındayım. Geçmişe dair bu durumu used to ifadesiyle kullandık. Fiil üç durumda da, üç örnekte de yalın halde, bunu da gözden kaçırmıyoruz. Geçmiş zamandaki used to ifadesini geniş zamanda used to olarak kullanamayız. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Used to kalıbı geçmişe dair işler için kullanılır. Peki geniş zamana çevirmek istediğimizde bu ifadeleri nasıl değiştirebiliyoruz görelim. He used to play. O eskiden oynardı. Eğer gitardan falan bahsediyorsak çalardı. Veya herhangi bir müzik enstrümanından bahsediyorsak. Bu durumu geniş zamana uyarladığımızda he plays diyoruz ve yeterli olarak görüyoruz. We used to go. Biz eskiden giderdik. Biz gideriz demek istersek we go dememiz yeterlidir. Şimdi çok dikkat. There used to be. Eskiden vardı demektir bu. There used to be a cinema. Eskiden bir sinema vardı. There used to be a cat. Eskiden bir kedi vardı. Bu tarz cümlelere bu şekilde başlayabiliyoruz. Bunu geniş zamana uyarladığımızda there is veya there are şeklinde kullanıyoruz. Örnek bir cümle görelim. We used to live in a small village. Eskiden küçük bir köyde yaşardık. But now we live in Istanbul. Ama artık İstanbul'da yaşıyoruz. Used to kalıbıyla fiilin kullanılmış hali, şimdi de geniş zamandaki halini görmekteyiz. Olumsuz cümlelerde şu yapıyı biliyoruz. I didn't used to like him. Ben eskiden onu sevmezdim demektir bu cümle. Aşağıda farklı bir cümle görmektesiniz. Used not to görüyoruz bu defa. Daha sonra da yalın haldeki fiil gelmekte. Bu yapı doğru mudur? Evet, bu yapı da doğrudur. Ve yukarıdaki cümlenin birebir aynısıdır anlamca. Hangisi daha yaygın kullanılır diye düşünecek olursanız yukarıdakinin daha yaygın kullanıma sahip olduğunu bilmenizi isterim. Aşağıdaki daha az göreceğimiz bir kullanımdır. Tabi olumsuz yapı için kullanılan bir ifadedir.